Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle DLC 6 oynuyoruz. O zaman Custom Campaign. Ne hangisiydi? 1, 2, 3, 4, 5. Ya şu ikisi çok kısaydı anasını satayım ya. Memory ebesinin nikahı kadar uzun. Şu ikisi 2-3 dakika, 5-10 dakika. Neyse bugün Out of It demo oynayacağız. Bak bu da demo ya. Bu da kesin çok kısa olacak. O kadar eminim. Ben böyle DLC'nin anası. Arkadaşlar bu sefer çok ama çok tamam siz anladınız. Videoyu başlattım mı ben? Başlatmışım arkadaşlar. Before playing please make sure you have the... Ne dedi? Dur okuyamadım. Oo şarkı çok iyi lan. Oğlum beni koymuşlar oyuna, ben telif hakkı atacağım. Ne iş? Ne iş? Ne iş? Telif hakkı atmak diye bir şey yok Serkan. Telif atmak var. Telif hakkı atmak diye bir terim, bir fiil yok. <laughs> Simon üzülme kardeşim. Her şey geçer. Lan. Simon senin araban mı bu? Oğlum güzelmiş lan. Ne? Ne? Konuşma lan. Nizo. A bad trip. Kötü trip. Abo. Where are you? Come home as soon as possible. Pardon. It's getting dark. Hava kararıyor, eve gel diyor. Ya. <clears throat> Hadi bakalım hızlıca speedrun yapalım dostlar. Adamım silah milah var mı burada? Hop hop yok galiba. Lan ben bu oyunu da oynamıştım galiba ya. Şuradan aşağı iniyorduk. Ananı satayım, oynamadığım belli oldu. Şaka yaptım arkadaşlar, oynadım ama oradan aşağı inmiştim oynadığım zaman, o yüzden böyle oldu yani. Anani no no ne. Bu arada sadece Cry of Fear videoları çekmeyeceğim, hatta sadece korku oyunu değil de simülatör oyunları gibi böyle. Yani ne bileyim ben karmaşık bir kanalım. Ünlü olunca ana şeyi seçerim, ana konuyu seçerim. İzleyen izler arkadaş. Arkadaş izleyen izle izle, izle. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ha. Michael Jackson! Oh my God, Michael Jackson! Adamım! Bana silah verin, ben silahsız oynamam. What the fuck bro? What I'm doing? What am I doing? Heh? Hayır, what I'm doing? Neyse boş ver. Lan. Şşt, oğlum. Arası gözüküyor. Ben buraya girmeyi denedim bir kere. Sana ne oldu? Sana ne oldu? Gerçekten geçmiş olsun. Na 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 na. Gel gel gel. Oo mis gibi mis gibi, en sevdiğim. Buraya değilmiş, tamam. Bir yerden mesaj mı geldi? Kesin burayadır. Buraya da değilmiş. Arkadaşlar. Fark ettiniz mi ben ki? Ah! Oh my god. Küfürü birazcık bırakmaya çalıştım. Çünkü ben terbiyeli bir insanım. Ben çünkü çok terbiyeli bir insan olmam gerekiyor arkadaşlar.
Hangi kapı kilitliydi? Aynen bu. Adamım merhaba merhaba, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Oh, yıldırım çaktı. Ne oluyor oğlum? Pembe kapımı gerçekten en sevdiğim. Aa, ne oluyor? Oh, shit! Efendim efendim. Oh merhaba. Tak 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 tak, vurma kardeşim ya. Porno mu izliyorsun? Oğlum bu bizim ilk olduğumuz bölüm değil mi la? La kardeş. Aa bak burada da böyle yatıyorduk. Enga! Yalan mı arkadaşlar? Yalan mı? Öyle yapmıyor muydu? Yapıyordu. Oh my god. Tövbe. Oğlum biri 31 çek. Ne oluyor? Ne oluyor? Kim arıyor beni? Tıkla aç. Ne diyorsun oğlum? Aa! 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 Kafa attı. Aa! Aa! Ananı satayım. Gerçek hayatta hissettim yere düştüğünü lan. Aa! Her girdiğimde tutuyor ha. Aa! Ananı <laughs> Ne oluyor lan? Çok uğraştınız mı animasyon? Kendimi Sally Face oynuyormuş gibi hissediyorum böyle yerlere gelince. Diş teli takıyor. Bu ne lan? Oğlum bizim sınıftaki gay çocuğa benziyor. Forgive me. Affet beni. Al. Tabii anasını satayım. Bara gelmiş. Bak Türkiye'de böyle bir bar var mı? Varsa gideceğim. Ama alkol içmeyeceğim. Alkol haram artık. Ne içeceğim? Limonata içeceğim. <laughs> Kızlar tuvaletine giriliyor mu? Tüh be. Aa, kameram açıkmış. Buraya mı kıracağım? Bu ne kanka? Bir dakika. Sen ciddi misin? Aa, buraya gerçekten de giriliyormuş arkadaş. Bunlar inek değil mi? Aa, anahtar buldum. Back door key. Yoksa back rooms'a mı gideceğiz arkadaş? Bak bu birazcık daha uzunmuş ha bu oyun ha. Birazcık daha uzunmuş, bak bu iyi oldu ha. Video uzun oldu ha. Video uzun oldu ki dostlar. Evet dostlar. Burada bir şey var mı? Bir ona bakmak istiyorum. Yokmuş. Tamam, boşuna. Boşuna. Ne oluyor oğlum? <laughs> Bilgisayar mı çöktü? Alo. Ne oluyor lan? Kaşınıyorum. Gel de kaşı. Alo. Windmill, windmill for Ben polis mi olsam amına koyayım? Bak ne kadar iyi iş ha. Aa! Hadi açıl artık. Ulan. Oğlum bu ne? Ne anlamam gerekiyor bak. O kadar çok bekletmeyin beni. Benim zamanım kısıtlı dostlar. Gerçekten benim zamanım çok kısıtlı. Aa! Aa, ne? Yere düştü la.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle salak saçma bir şey olabilir mi? Böyle salak saçma voice crack yaşadım. Böyle saçma salak bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar, gerçekten yapacak hiçbir şeyimiz yok. Gerçekten yapacak hiçbir şeyimiz yok. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Gerçekten görüşürüz.